Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir yarım karnabaharım var. Burada da tüm karnabaharım var. Ben yine de tüm karnabaharın nasıl ayıklanacağını göstereyim. Şuradan sadece şöyle bıçağı bir kere bastırıp gitmeniz yeterli. Başka hiç uğraşmayın. Yumuşak olduğundan dolayı ne yapar? Kendiliğinden kırılır. Elimizden geldiği kadar bıçağı az kullanmaya çalışacağız. Tabii ki ihtiyacımız olursa mecburen kullanacağız. Karnabaharlarımız çok iri olmayacak. Bunları terletme yapacağımdan dolayı çok iri olursa pişmesinde sorun yaşarız. Elimizle istediğimiz parçalar halinde böleceğiz. Bıçak kullanırken de bıçağı bu yapraklı yerlerine değdirmemeye çalışacağız. Kum gibi dağılmasın diye. Saplar çok kalın olmadığı sürece almayın. Tencerede yumuşar. Bunda su kullanmayacağız, yağ kullanmayacağız, fırın kullanmayacağız. Yumurtalı kızartmadan daha lezzetli bir karnabahar ortaya çıkartacağız. Yapılışı da çok basit olacak. Tek ihtiyacınız olan tuzla tencere. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bunu bir soğuk suyla yıkayacağız. Ocağın başına geçeceğiz. Tek bir malzemeden yemek olur mu demeyin. Çok lezzetli, çok sağlıklı, çok pratik bir yemek olacak. Videonun sonunda göreceğiniz. Karnabaharları iyice yıkadık. Sadece karnabaharların kendi suyu kaldı. Tam bu aşamada karnabaharların üzerine bir tuz serpiyoruz. Sıfır yağ. Kapağı kapatıyoruz. Kısık ateşte 15 dakika, süre uzarsa kısalırsa tam dakikasını söyleyeceğim. Normalde bunun kapağını açmam, size göstermek için açıyorum. Şu buharı görüyor musunuz? Şu anda terletme yapıyor. Ne yapacağız? Ara ara şöyle bir karıştıracağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içinde buharlandı. Ara ara karıştırmaya devam edeceğiz.
Tam 15 dakika geçti. Sallaya sallaya. Altını kapatıyoruz. 15 dakika sonra kapağını açıyoruz. Şöyle bir tanesini gösterelim. Görüyor musunuz? Karamelize oldu. Bir tane daha gösterelim. Pişmesini de gösterelim. 15 dakika içinde hamur gibi oldu. Dağılıyor. Sıra geldi sosuyla buluşturmaya. Hemen yemeğimizin bir yoğurdunu hazırlayalım. Kendi suyundan da verelim içine. Yoğurdumuzun içine iki diş de sarımsak doğrayalım. Şöyle biraz sarımsak fazla olsun. Sarımsaklı güzel olur. Hem sarımsağın kolay dövülmesi için hem de yoğurdun az bir tuzlu olması için, lezzetli olması için az bir de tuz kattım. Sarımsağını da atıyoruz. Yemeğimiz bu. Bunun üzerine isterseniz salça yakarsınız. İsterseniz kırmızı toz biber yakarsınız. Tamamen tercih size kalmış. İsterseniz hiçbir şey yakmayıp bu şekilde sağlıklı bir şekilde yiyebilirsiniz. Ben yine de üzerine az bir kırmızı toz biber yakayım. Çok az bir sıvı yağ. Genelde diyorlar usta tereyağı hiç kullanmıyorum diye. Az bir de tereyağı.
Bu çok çabuk yanar. Bunda dikkat etmemiz gereken şey yağ eridiği gibi toz biberini atmak. Toz biberi atsak bile ısınmaya devam eder. Direkt servise geçmek. Yağımız eridi. Hemen altını kısıyoruz. Yağımızı yakmayacağız. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Köpürmeye başladı. Tam bu köpüğüyle altını kapatacağız. Yemeğimizin üstüne dökmeye gideceğiz. Böyle bir lezzet yok. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Hemen şöyle alalım. İnanılmaz derecede güzel, lezzetli oldu. Ben bir tanesini kontrol ettim. Aynı börek gibi kat kat açılıyor.